Bugün bizleri bir araya getiren bu etkinliğe teşriflerinizden dolayı ben yürekten, gönülden teşekkür ediyorum. Teşekkürümüzün tabii en büyüğü Sayın Cumhurbaşkanımıza. Bir öğrencimizin attığı tweetle bugünü Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan ettiler. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Belki çocukluktan bu zamana kadar hayalimizde olan bir ormanla ilgili, ağaçla ilgili bir seferberlik neden olmaz dediğimiz bir hayalimizi, evet yine enlerin Cumhurbaşkanı diyeceğim. Ben Cumhurbaşkanımızın önderliğinde böyle bir seferberliği ilan ettiği için kendilerine bu güzel Yahyalı'dan, sevdiği Yahyalı'dan kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Evet, beşikten mezara kadar lazım olan bir ağaç dikme etkinliği bugün anlamlı diye düşünüyorum. Ormanın güzelliğini, ormanın önemini herhalde bilmeyenimiz yok. Kayserimizde 16 tane ilçemiz var. Belki ormana en yakın olan, en fazla ormanı olan da bir ilçedeyiz. Ben başta tabii Tarım ve Orman Bakanlığımız olmak üzere, yardımcısı, bakan yardımcısını, il müdürlüğümüzü, Kayseri Valiliğimizi ve başta da ilçe kaymakamımız ve orman işletmedeki şef kardeşlerimi, heyecanlı kardeşlerimi tebrik etmek istiyorum.
Gayretler gerçekten. Üç tane arkadaşımız da yeni atandılar. Kabızbaşı Orman Şefliği, zannediyorum Balcı Orman Şefliği ve şu anda da bu organizeyi sağlayan Yahyalı Orman İşletme Şefliğimize yürekten teşekkür ediyorum. Üçü de gayretli bir kardeşim. Kendilerini huzurlarınıza ben hem kendilerine hem de ekibine teşekkür etmek istiyorum.
Geleceğe nefes olacak fidanlar dikeceğiz. Ülkemizin, ilçemizin her yerini yeşilleştirmek için arkadaşlarımız canla başla çalışıyor. Ben de Sayın Başkan gibi orman işletmede çalışan yeni şef arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Ekibine çok teşekkür ederiz. Bu alanı özellikle seçtik. İnşallah önümüzdeki yılda ve yıllarda burası ilçemizin çok önemli bir noktası olacak. Burada ilim ehli insanlar olacak. Bilgi üretilecek burada. Özellikle de bunun etrafını, bu yapının etrafını yeşillendirmeyi uygun gördük. Cumhurbaşkanımız tabii bu çalışmayı başlattıktan sonra, bugünü bir adeta bayram ilan ettikten sonra her yıl tekrarlanacak bu. İnsan biraz yeşil görünce ne kadar yeşillik var diyor ama bu ülkede ormanlaşma oranı, ağaçlandırma oranı baktığınız zaman istatistikler hiç de öyle söylemiyor. Dolayısıyla da her fırsatını bulduğumuzda, sadece bugüne özel de değil, her fırsatını bulduğumuzda ilçemizi ve ülkemizi yeşillendirmek için, ağaçlandırmak için olağanüstü gayret göstermemiz gerekiyor. Son zamanlarda sizler de izliyorsunuz. Ne yazık ki bu hain örgütler ülkemizdeki ormanlara da saldırmaya başladı. Biz de onlara inat, hiç usanmadan, bıkmadan tekrar tekrar ülkemizi yeşillendirmek, ağaçlandırmak için son derece gayret göstermek zorundayız.